Şu ürünü birlikte deneyip yargılamazsak ayıp etmiş olurdum. O yüzden şimdi birlikte deneyeceğiz, yargılayacağız ve o meşhur transfer oluyor mu olmuyor mu testini de yapacağız. Cildimde şu an sadece güneş kremi var. Bu ürün karma ciltlerin çok seveceği bir ürün olarak söyleniyor. İnanılmaz hızlı bir şekilde sabitleniyor. Asla pudraya falan sabitlemeye hiçbir şeye ihtiyacı yok. Bu arada bu ürünü izlediğim kadarıyla kapatıcı, fondöten, göz kremi, saç kremi, şampuan, İngiliz anahtarı olarak bile kullanabiliyorsunuz. Yani çok amaçlı bir ürün. Şimdi cildimi sadece bu tarafına bir uyguluyorum ve bu ürünü bekletmemeniz gerekiyor. Hemen uygulayın. Cildinize sürer sürmez. Bu ürünle ilgili en büyük tavsiyem dostlarım, cildinizi çok iyi bir şekilde nemlendirmeniz lazım. Yağlı ciltli olduğum için cildimi nemlendirmeyeyim dedim ama hata etmişim. Gerçekten cildimi çok iyi bir şekilde nemlendirmem lazımmış. Ben bile kuru ciltler kesinlikle kat kat nemlendirin. Yani gerçekten böyle bir şey görmedim daha önce. Yani ne koydular içine hiçbir fikrim yok ama bu kadar hızlı sabitlenmesi gerçekten inanılmaz. Retinolden dolayı şu bölgem ve şu bölgem böyle hafif bir pullanma, soyulma durumuyla karşı karşıya. Nemlendirmediğim için de orada o kapatıcı fondöten artık her neyse bu. Oralarda biraz böyle hafif pullanmalar yap. O yüzden şiddetle diyorum, lütfen cildinizi nemlendirin. Bu ürün tam anlamıyla yağlı ciltlerin ürünü. Bir de kullanmadan önce muhakkak bu şekilde çalkalamanız gerekiyor. İster böyle çalkalayın, ister böyle çalkalayın. Ve işte geldik o zurnanın zart dediği yere. Bakalım transfer oluyor mu? İşte sonuç. Sıfır transfer. Helal olsun lan sana. Denedik, yargıladık, testten geçti.